Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte rasyonel sayıların tanımı ve rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterimi ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz birinci sorumuzda. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayı değildir? Arkadaşlar rasyonel sayının tanımında ne vardı? A bölü B şeklinde yazılacak ama B kesinlikle ne olmayacaktı? Sıfır olmayacaktı. Buraya baktığımızda rasyonel sayı, rasyonel sayı, rasyonel değil arkadaşlar. Neden? Payda da sıfır var. Çünkü bu ne oluyordu? Paydası tanım sıfır olan tanımsız oluyordu arkadaşlar. O yüzden cevabımız C'dir diyor. Geçiyoruz. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi hem tam sayı hem de rasyonel sayıdır? Arkadaşlar hem tam sayı hem de rasyonel sayı ifadesine baktığımızda tam bütünü ifade eden sayılar demektir. on biri altıya böldüğünüzde arkadaşlar ne çıkacaktır? bir virgül bir şey çıkacaktır. Dolayısıyla bu bir tamı ifade etmez. Ama sekizi dörde böldüğümüzde iki tamı ifade eder. Buradan yine üçü sekize böldüğümüzde bir tam çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu da bir tam sayı değildir. Rasyoneldir ama tam sayı değildir. D şıkkı yediyi üçe bölersek yine iki virgül bir sayı çıkacaktır. Bu rasyonel bir sayıdır fakat tam sayı değildir. Her ikisini de taşıyan arkadaşlar, özelliği taşıyan kimdir? Hem tam sayı hem de rasyonel sayı olan B şıkkıdır arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. yedi bölü üç rasyonel sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasında yer alır? Şimdi arkadaşlar yedi bölü üç ifadesini aslında tam sayılı kesire çevirecek olursak yedinin içinde üç kaç tane vardır? iki tane vardır. iki tane tam çıkacaktır. Paydamız değişmiyordu. Yukarısına ne kalıyor? Artanı yazıyorduk. Yani bu ifadeyi aslında neye dönüştürdük arkadaşlar? Tam sayı diye. iki küsür demektir. ikinin üzerine üçte bir daha gideceğiz anlamına gelir. Dolayısıyla bu sayı doğrusunda ikiden büyük, üçten küçük olduğu anlamına gelir. Hatta burayı üç eşit parçaya böldüğümüzde şuradadır arkadaşlar. iki tam, üçte bir şurada bir yerdedir. Yani cevabımız iki ile üç diyoruz, uzatmıyoruz. Cevap C diyoruz. Hemen dörde geçelim. Eksi dokuz bölü dört rasyonel sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Şimdi arkadaşlar yine bunu tam sayıya dönüştürüyoruz. dokuzun içinde dört kaç defa var arkadaşlar? iki defa var. Eksi iki tabii ki. Paydamız değişmiyor. iki kere dört sekiz. dokuz olması için bir lazım. bir artmıştı. Onu da buraya yazıyoruz. Peki eksi ikiden biraz fazla. Bakın eksi iki. Şurası ise eksi iki tam dörtte bir nedir? Eksi iki ile eksi üçün arasındadır. Burayı dört eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Ve bu dörtte bir buradadır. Yani iki ile eksi iki eksi üçün arasında cevabımız C diyoruz. Ve geçiyoruz. Devam edelim. Beşinci soru. altı bölü yıldız ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre, önemli bilgi. Bu bir rasyonel sayı olduğuna göre yıldız aşağıdakilerden hangisini alamaz? Yani yıldız yerine ne gelemez diyor. bir gelebilir. Sıkıntı yok. Ama sıfır ne yapamaz arkadaşlar? Gelemez çünkü sıfır paydaya geldiğinde tanımsız olur. Cevabımız B diyoruz. Uzatmıyoruz.
Hemen aşağı bakıyoruz yine. altı bölü yıldız eksi üç ifadesi rasyonel sayı olduğuna göre, rasyonel sayı olduğuna göre demek paydası sıfır olmayacak demektir arkadaşlar. Burası sıfır olmaması gerekiyor. Buna göre yıldız yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez? Yani alamayız. Yıldız yerine arkadaşlar alamayacağımız şey nedir? Orayı sıfır yapan değeri almamamız lazım. Eksi üç alırsak olur, sıkıntı yok. Eksi bir alırsak eksi dört yapar, toplamlarını şey yapar. Artı bir de alabiliriz ama e, buradaki artı üçü alamayız. Çünkü üçten üç çıktı sıfır olur. sıfır olunca da tam sayı olmayacağına göre bu söylenene yanlış bir şey yapmış oluruz. Yani yanlış yapmış oluruz. Tam sayı olduğu için buraya üç gelirse tanımsız olacaktır. O yüzden üç gelemez diyoruz. Cevabı D diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Hemen yediye bakalım. Ne diyor? Eş aralıklı sayı doğrusunda işaretlenen A noktasının karşılık geldiği değer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A'nın yerini bulmamız isteniyor. Bize verilen ipucu neresi? biri vermiş, ikiyi vermiş. bir ile ikinin tam arasında. Bakalım ne kadar? üç parçaya bölmüş. bir, iki, üç parçaya bölünmüş. Demek ki bizim A'nın değerinin paydası ne arkadaşlar? üç. Ve birin üzerine kaç parça ilerlemiş? iki. Payı da iki. Ama birden başladığımızı belirtmemiz gerekiyor ve dolayısıyla buraya ne yazmamız gerekiyor? bir yazmamız gerekiyor. bir tam üçte iki cevabı olacaktır. Ama seçeneklerde böyle bir şey yok. bir tam üçte iki tam sayılı bir kesir bileşiğe dönüştürüyoruz. Bunda bunu çarpıyoruz ve iki üzerine ekliyoruz. üç kere bir üç, iki daha beş. beş bölü üç cevabı yani Denizli'yi bize veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyoruz. Şunu kenara alalım. Evet. sekize geldik. Eş aralıklı sayı doğrusunda işaretlenen A noktasının karşılık geldiği değer aşağıdakilerden hangisidir? Yine A'yı bulmak istiyoruz. Bize verilen ipuçları eksi iki var, sıfır var. Eksi iki ile sıfırın tam orta noktası neresidir arkadaşlar? Eksi birdir. Eksi bir burada bir yerde ama nerede? Bunu bulmak için ne yapacağız? Önce aralıkları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz aralık var. Bu sekiz aralık tam ortası ikiye böldüğümüzde dört. Yani dördüncü parça nedir? Eksi birin olduğu yerdir. Hemen sayıyoruz arkadaşlar. Şöyle maviyle isterseniz gösterelim. Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şurası arkadaşlar eksi birin olduğu yerdir. Ha, o zaman A noktası eksi bir ile eksi ikinin arasında. Eksi bir tam. Kaç parçaya bölmüşler eksi bir ile eksi ikinin arasında arkadaşlar? dört eşit parçaya bölmüşler. O zaman paydası dört. Eksi birin üzerine kaç parça gitmişler? bir. Payı da bir demek ki. Bir de neyden başlamış arkadaşlar? Eksi birden başlamış. O zaman önüne de şunu yazdık. Seçeneklerde böyle bir cevap olmadığını görüyoruz. Hemen bunu bileşiğe dönüştürüyoruz. dört kere bir dört. bir daha beş. Yani eksi yukarısı beş oldu. Paydası dört. Eksi beş bölü dört cevabı Ceyhan'da var. Ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Yine benzer bir soru arkadaşlar. Bize eş aralıklı sayı doğrusunda işaretlenen A noktasının karşılık geldiği değer aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Ama bize verilen tek ipucu arkadaşlar eksi beş bölü altı ve bir bölü altı. Paydaları unutacak olsak arkadaşlar. Şimdi bakın bu aradaki birim ne olacak? Eksi beş ile bunlar altıda bir, altıda beş. Aralarında kaç birim var arkadaşlar? iki birim. beş ve birin arasındaki aralıklara baktığımızda biz burada ikişer ikişer gittiğimizde her birimde ne olacak? dört birim gitmiş olacağız. Yani altıda dört gitmiş olacağız. Sağa doğru altı dört altı dört dört şeklinde gidecek olursak A noktasını bulmuş oluruz. Veyahut da arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, biz burada altıda altıyı bulup devam edebiliriz aslında. Peki şöyle gidelim. Buradan iki birim sağa gittiğimizde altıda dört bunun üzerine ekleyeceğiz demektir arkadaşlar. Yani eksi bir bölü altının üzerine altıda dört ekleyeceğiz. Ve sonuç ne çıkacak? altıda üç. O zaman şu noktanın değeri neymiş? Artı altı, üç bölü altı da diyebilirsiniz. Buradan iki birim daha sağa gittiğimizde arkadaşlar yine ne ekleyeceğiz üzerine? Her iki birim neye karşılık geliyor? altıda dörde karşılık geliyor. O zaman altıda üçün üzerine altıda dört eklersek ne yaptı? Yukarısı yedi yaptı. altıda yedi. Bu da neye eşittir? Cevap A'ya eşittir arkadaşlar. Devam edelim. Evet, onuncu sorumuz. dokuz bölü dört eksi A pozitif bir rasyonel sayı olduğuna göre. Şimdi bakın burada yine bir bilgi vermiş. Pozitif olacak ve rasyonel sayı olduğunu biliyoruz diyor. Buna göre A'nın değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bir yazdığımızda yerine dokuz bölü üç olur. Pozitif bir rasyonel sayı mıdır? Evet, bu olur arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. iki yazalım. dörtten iki çıktı iki. dokuz bölü iki olur. Pozitif bir rasyonel sayı mıdır? Evet. O zaman iki de oluyor. üç yazalım. dörtten üç çıktı. bir kaldı. dokuz bölü bir de neye eşittir? Yine bir rasyonel sayıya eşittir arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Ama A yerine beş yazacak olursak dört artı dört eksi beş sonuç eksi bir yapar. dokuz bölü eksi bir nedir arkadaşlar? Eksi ifadesi işi bozuyor. Bu artık negatif bir rasyonel sayıdır. Ama bize pozitif olduğunu söylediği için bunu ne yapamayız? Buraya yazamayız diyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Hemen okuyalım. A bir tam sayı olmak üzere eksi sekiz bölü A artı iki negatif bir rasyonel sayı olduğuna göre A'nın değeri en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize verilenleri not edelim. A'nın bir tam sayı olduğu söylenmiş. A sekiz bölü A artı iki neymiş? Negatif çıkmak zorunda. Dolayısıyla şuradaki bir eksi varsa arkadaşlar pay ve payda kesinlikle pozitif çıkmak zorundadır arkadaşlar. Sonuç pozitif olmak zorunda.
Buna göre A'nın A'nın diyor değeri en az nedir? A yerine yazabileceğimiz en küçük değere bakıyoruz. Şimdi eksi iki denediğimizde A yerine eksi iki yazarsak sonuç sıfır çıkar ve bu rasyonel sayı olmaz. O yüzden A'yı kesinlikle yazamayız arkadaşlar. Eksi iki, eksi biri deniyoruz. A yerine eksi bir yazarsak eksi bir artı iki sonuç artı yapar. sekiz bölü bir yapar. O da sekize eşittir. A'nın en küçük değeri burada ne kullandık? sekiz çıktı. A'yı eksi bir olarak kullanabiliyoruz. A yerine sıfır yazdığımızda arkadaşlar sıfır artı şöyle sekiz diyelim. sekiz bölü sıfır artı iki böldüğümüzde şurada bir eksi var arkadaşlar. Eksi dört çıkar sonuç. Dolayısıyla eksi dört çıktığı için arkadaşlar A yerine sıfır yazabiliriz. Tabii ki az önce eksi bir de yazabildik. O da negatif çıkıyordu çünkü. Arkadaşlar sıkıntı yoktu. Bunu da yazabiliriz dedik. Bunu da yazabiliriz. Artı bire geldiğimizde sekiz bölü eksi var burada. Artı bir artı iki. Sonuç ne çıktı arkadaşlar? Eksi iki virgül üç gibi bir değer çıkar arkadaşlar. Ha, tabii hatta şöyle bölelim. sekiz bölü üç bölelim. üç kere iki altı çıkardık. iki kaldı. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül attık. altı, iki virgül altı arkadaşlar pardon. iki virgül altı şeklinde ilerleyen bir sayı. Peki artı bir de yazabiliyoruz. Ama bize A'nın alabileceği en küçük değer dediği için cevap ne oluyor arkadaşlar burada? A yerine en küçük ne yazabiliyoruz? B şıkkını yazabiliyoruz. Hemen on ikiye bakalım. Eksi on beş bölü dört ile e, eksi otuz üç bölü dört arasında kalan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu bulmanın yolu şu. Hemen bir sayı doğrusu çizelim. Şu eksi on beş bölü dört. on beşi önce bir dörde bölelim isterseniz bakın. Kaç tane tam çıkacağını bulacağız arkadaşlar. Burada üç kere dört on iki. Ne kaldı? üç kaldı. Şimdi arkadaşlar üç tam eksi üç tam dörtte ne olur arkadaşlar? üç dördün on iki, üç kaldı. Kalan da buraya yazdık. Eksi üç tam dörtte iki. Hemen şuna bakalım. otuz üçü dörde bölelim. otuz üç bölü dört. sekiz kere var. dört kere sekiz otuz iki. Kalan bir arkadaşlar. sekiz tane tamımız var. Paydamız yine dört. Yukarısına ne kaldı? bir kaldı. Bu da eksi sekiz tam. Peki bunları yerlerine yerleştirecek olursak. Birisi eksi üç tam dörtte üç. Diğeri de arkadaşlar sekiz tam dörtte bir. Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar renkleri değiştirelim. üç küsür yani şu sayı üçü geçmiş. O zaman dört nerede var arkadaşlar? Burada bir eksi dört var. Burada eksi beş var. Peki devam edelim. Bu sayı ne yapmış? Bu da sekizi geçmiş. O zaman burada ne var arkadaşlar? Kendi sağında eksi sekiz var. O zaman bunları yazacak olursak eksi yedi. Bir de burada ne var? Eksi altı. Bunların toplamı soruluyor bize. Tam sayı dediği için arkadaşlar bu eksi negatif sayıların toplamı soruluyor. Bunları toplayacak olursak dört, altı daha on. on beş, on beş de burada var otuz. Yani eksi otuz cevabını buluruz. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.
Evet, on üçüncü sorumuza bakalım. A artı beş bölü iki ile dört bölü A birer tam sayı olduğuna göre A'nın en büyük değeri kaçtır? Şimdi burada verilenlerin altını çizelim arkadaşlar. Birer tam sayı, bakın dört bölü A ve A artı beş bölü iki birer tam sayı olduğuna göre. Bunların tam sayı olabilmesi için bu işlemin bölünebilmesi gerekir. Yani dördün A'ya bölünmesi lazım. A artı beşin de ikiye bölünmesi gerekir arkadaşlar. Tam olarak bölünmesi gerekir. A'nın en büyük değeri soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar deneyelim isterseniz şıkları sadece. En büyükten başlayalım. A yerine dört yazdım düşünelim burada. A yerine dört yazarsak dört artı beş bölü iki. dokuz bölü iki. dokuz ikiye böldüğümüzde bir tam sayı çıkmayacağı için dördü ne yapamayız? Alamayız arkadaşlar. dört olmaz. Hemen deniyoruz. üçü deneyelim. Buraya üç yazdık. üç, beş tane yaptı. sekiz. sekizi ikiye böldük dört. dört çıktı arkadaşlar. A yerine üç alabiliyoruz burada. Peki dördü üçe böldüğümüzde bir tam sayı çıkar mı? Hayır. O yüzden üç de ne yaptı arkadaşlar? Alamadık. Çünkü dördü üçe bölerseniz bir virgül bir şey çıkar. Tam sayı çıkmaz. O zaman üçü de alamıyoruz diyoruz. ikiye geldiğimizde hemen ikiye alalım buraya. iki ile beşi toplarsak yedi. yediyi ikiye böldüğümüzde üç buçuk çıkar. Tam sayı çıkmaz. O zaman ikiyi de ne yapamadık? Bunların üçünü de alamadık. Ama bir deneyelim. Zaten cevap ortaya çıktı ama biri yine de deneyelim. Buraya bir yazdık diyelim. A yerine bir yazarsak bir, beş daha altı. altıyı ikiye bölersek üç. Tam sayı çıktı mı? Evet. Yani tam bölündü. Peki A yerine burada bir yazarsam dördü bire bölersem dört. Her iki durumda da tam sayı çıkıyor mu? Çıkıyor. O zaman A yerine burada ne yazabilirim? Kesinlikle A'yı yani bir yazabilirmişim. Diğerlerini yazamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu daha fazla uzatmadan konunun anası e, temasını anlattık arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.